Adana'dan herkese merhaba. Adana Demirspor Teknik Direktörü Patrick Kluivert özel röportajda konuğumuz, sorularımızı yanıtlayacak. Öncelikle vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz diyerek başlamak istiyorum ve tabii sıcağı sıcağına çok da vakit kaybetmeden dün akşamki maçla röportajımıza başlayalım. Bu tur geldi. Hem maç hem de bir atmosfer değerlendirmesi yapacak olsanız neler söylersiniz?
E, Şöyle söylemek lazım. Dünkü atmosferle alakalı gerçekten muazzam bir atmosfer vardı ve daha biz stada gelişimizde ki karşılanmamız, taraftarlarımızın stadın dışındaki e, karşılaması ve sonrasında stada girdiğimizdeki o tezahüratları ve bizlere desteği tabii ki de bütün futbolcularımıza ve bizlere acayip güzel duygular yaşattı ve bize açıkçası iyi bir maç oynamamıza e, katkıda bulundu.
Well, of course, uh, the atmosphere was fantastic. Uh, before we came to the stadium, uh, we already saw the, the people around the stadium, uh, animating the, the players who, uh, who were on the bus and um, coming into the stadium. Uh, that atmosphere was even more, and I think that's very important for the, the, the feeling of, of, uh, of our players, of our, our staff as well, to, uh, to transport a good, a, a good game.
E, baktığınızda e, turu atladık. Evet, e, daha çok fazla yapmamız gereken iş var.
And, um, yeah, we're happy to, uh, to be on the, on the knockout, and um, you know, slowly we're working on, on to, to, to be perfect, but uh, it takes a while, but, uh, we're in a good phase.
Hala mükemmel olmak için uğraşıyoruz. Bu biraz süre alacak ama e, işin neticesinde e, en iyi şekilde her seferinde sahaya bir güzel Adana Demirspor göreceğiz.
E, tabii ki her maç özel, biz yine önümüzdeki günlerde konuşmaya devam edeceğiz yapacağımız röportajlarda ama birazcık da açıkçası sizin Adana Demirspor'a geliş hikayenizden bahsetmek istiyorum. İlk olarak kulüp sizlerle ne zaman temas kurdu ve e, ilk teklif geldiğinde neler hissedip neler düşünmüştünüz? Nasıl karar verdiniz Adana Demirspor'un teknik direktörü olmaya?
Yani şöyle söylemek lazım.
Well, it was, um, I think, more or less two months ago when the first contact was there.
Aşağı yukarı iki ay önce ilk kontakt kuruldu bizimle. Sonrasında bütün e, olaylar hızlı bir şekilde gelişti.
Uh, it went quite, uh, quite quick.
Çünkü Adana Demirspor'da hem e, genç bir hoca e, hem de felsefesi iyi bir hoca arıyordu.
Um, and, and they, they, uh, yeah, they, they searched a young coach with, uh, yeah, um, you know, a good philosophy.
Bizim de felsefemiz biliyorsunuz Ajax ve Barcelona okulundan gelen e, güzel futbola e, dayanıklı bir felsefeye sahibiz ve ben açıkçası bunu yapabilecek bir e, gruba da sahibim.
Uh, everybody knows that I enjoyed the Ajax and Barcelona school. That's also what I implement in, in, in Adana Demirspor.
Hani futbolcularıma baktığınızda bunu oynayabilecek, e, her maçı domine edebilecek bir futbolcu grubuna sahibim.
Um, my philosophy is that we, we like to play football. Uh, we like to dominate the game. Um, I got the players to do it because uh, there's a fantastic group of players.
O yüzden e, ilerleyen günlerde de çok daha iyi bir Adana Demirspor göreceğinizden şüphem olmasın.
And, um,
Peki birazcık Patrick Kluivert'ın teknik direktör olarak nasıl biri olduğunu öğrenmek istiyorum. Nasıl bir oyun ve futbol anlayışınız vardır? Daha sabit bir futbol felsefeniz mi olacak önümüzdeki maçlarda, yoksa birazcık da aslında rakiplere göre değişen formasyonlar ve rotasyonlar mı bizleri bekliyor?
well, of course, we have to respect, um, the opponents, but, uh, I always, uh, look at my, um, the strength of my team and, um, and get, uh, you know, get the result that, that we want as a team.
Yani baktığınızda benim felsefem biraz daha fazla rakibi domine etme konusunda ağırlıklı basıyor. Yani rakiplere tabii ki de saygı duyuyoruz ama dediğim gibi biz daha fazla oyunun domine tarafında olmak istiyoruz. Yani rakiplere nerede zarar verebiliriz?
Um, my my playing style is, is offensively, uh, but, uh, organized, and, uh, with respect, of course, with, uh, with opponent, how they're playing, and, and I'm, I'm looking at
Bütün bunların üzerinde durduktan sonra da top kaybında da açıkçası hemen kompakt olabilen ve defansif anlamda yapısı sağlam bir takım olmak istiyoruz.
Şimdi siz futbolculuk döneminizde birçok farklı teknik direktörle çalıştınız ki Louis van Gaal'in yerinin sizde ayrı olduğunu biliyoruz. E, futbolculuk döneminde birlikte çalıştığınız isimlerden en çok hangi ismin oyun anlayışına örnek aldınız ve neyinden etkilendiniz?
Evet, dediğiniz gibi çok fazla e, büyük hocayla da çalıştım eskiden ama e, Louis van Gaal'dan da birçok felsefeyi a- a- alıyorum, e, örnek alıyorum.
Well, of course, uh, I worked about in, in various uh, uh, teams. Um, he's uh, one uh, uh, coach that, um, you know, I take a lot of philosophy, not on, not only him, of course.
Ama sadece ondan değil tabii ki de bütün çalıştıklarım e, hocaların da hani birçok bir, hepsinin bir felsefesinden bir şeyler almaya çalışıyorum ki kendi futboluma, e, kendi bakış açıma da katabileyim.
I, I have many good coaches, and I take a little bit from everybody uh, to complement my, my way of playing.
Baktığınızda e, ben hem Ajax hem Barcelona okulundan çıkmış bir insan olarak da oradaki felsefeyi e, aşağı yukarı biliyorsunuz.
Um, as everybody knows, as I just said, I'm coming from an Ajax and Barcelona school. That's the, the philosophy is, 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 is playing football, is, is positioning game, uh, passing.
Hani topa sahip oyunu ve paslaşma, bunlar tabii ki de bunlar çok önemli kriterler benim için.
Uh, those are criteria who, uh, who are very important for, for the way I think about football.
Bu kriterlerde e, üzerinde devam ederek hani e, bütün hani gerektiği felsefeleri de eklemeye çalışıyorum.
And, uh, that's what I also, uh, try to implement in Adana Demirspor.
Ama dedi, dediğiniz gibi de e, Louis van Gaal da çok çok önemli bir noktada. Çünkü birçok kulüpte de hocalığımı yapmış bir hoca.
Bugüne kadar Süper Lig'de birçok dünya ünlü teknik direktör görev aldı. E, baktığımız zaman eski takım arkadaşınız Rijkaard'dan Advocaat'a, Guus Hiddink'ten milli takımdaki arkadaşınız Cocu'ya kadar. Fakat bu isimler Türkiye'de Süper Lig'de bir şekilde bekleneni veremediler. Bu durumla alakalı siz neler düşünüyorsunuz?
Of course, they, they would have loved to give, uh, what, uh, what the people expected, uh, of course.
Yani baktığınızda o saydığınız isimler belki beklentileri karşılayamamış olabilir ama kesinlikle beklentileri karşılamak için çalıştıklarına e, zamanında eminim.
And unlucky that they, they haven't succeeded, uh, what, uh, the expectation was.
E, fakat benim için e, benim konuya dönmek gerekirse ben tabii ki de e, bütün beklentileri karşılamak isterim.
Uh, but me, um, I, I would like to, uh, give what people expect.
Şu an için belki çok erken bunları söylemek için ama e, iyi bir iyi bir özgüvene e, yakalamaya çalışıyoruz takımımızla, futbolcularımızdaki felsefemizi e, çalışmalarımızla devam ediyor ve tabii ki de bütün beklentileri karşılayabilmek için de elinizde iyi bir malzeme olması gerekiyor.
Um, but I need also my tools to, to, <laughs> to work as the way I think. And, and you know, it's, it's now a little bit too early to say that, but, um, I'm happy with my team, and, and I hope to, to get the confidence of everybody, because you're not, you're not playing with it's only eleven players.
Şu an için hani baktığınızda bizim kadro yapısına e, baktığımızda bunları yapabilecek bir kadromuz var.
It's like we have thirty players, uh, who are able to play in this team, and, uh, everybody needs to have the same mentality and the same philosophy, uh, to come in the team.
O yüzden umarım e, kendi felsefemizi aynı futbolcularla, bu futbolcularla da aynı mantaliteyle üzerine dur- durarak o geliştirip kendi futbolumuzu oynayabileceğiz.
But, uh, yeah, that's, that's my main, my main aim, to, to succeed as, as a coach, uh, in Adana Demirspor, and what else comes after, we will see.
Adana Demirspor'da teknik direktör olmadan önce e, farklı kulüplerde, dünyanın farklı yerlerinde almış olduğunuz sorumluluklar Türkiye'de daha tanımları bile yapılmamış görevlerdi. Geçmiş tecrübelerinizden Adana Demirspor'u kazandırmayı düşündürdüğünüz bir departman ya da görevlendirme olacak mı?
Well, at the moment, uh, I'm exploring, um, so, so it's not directly that I need to, uh, change something or, or implement something.
Yani baktığınızda direkt olarak geldiğimde bir şeyleri değiştirmek olmaz ya da bir şeyleri eklemek. Böyle bir e, yani durumda değilim.
Uh, I'm now coach.
Yani sadece şu anda arayıştayım.
I'm now I'm, <laughs> you know I'm not uh, technical director at the moment because I did that at Paris Saint-Germain.
İşte özgüveni e, yakalamamız gerekiyor. Herkes çok özgüvenli olması lazım. Yani eskiden Paris Saint-Germain'de yaptığım sportif direktörlükteki gibi atılımlar yapmayacağım.
But uh, yeah, I have to, I have to respect also what, what he what is here and um, what I need.
E, Ben tabii ki de bir hocayım şu anda ve hoca olarak yapmam gereken en iyi şey başkanımızla iletişimimiz çok iyi olması lazım.
I need to communicate with the president, and uh, I think if I communicate something with, with arguments, um, yeah, I will I will concede it.
Ve iletişimimiz çok iyi olursa zaten gerekli zamanlarda eğer bir şeylere ihtiyacımız varsa nedenleriyle beraber anlattığımda bunların olacağını biliyorum.
But uh, at the moment, I'm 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 good. I have everything I want. Probably uh, uh, some signings more, but we will see that.
Çünkü başkanımız sonuna kadar arkamızda duracağını da biliyorum.
But at the moment, I'm good. Um, you know, happy, happy with the, with the way uh, the players are reacting on, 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 on how we train.
Ama dediğim gibi öncelikli önceliğimiz takımın özgüveni. Herkesin pozitif olması ve özgüvenli olması.
The, the, the group atmosphere is good.
Felsefemize dayanıklı da antrenmanlara baktığınızda bütün futbolcularımızın reaksiyonları da geri bildirimleri de gayet çok iyi şu anda.
So I'm looking forward to, uh, yeah, to explore, to, to, to get the more confidence in, in everybody and, and, and to, to, yeah, to concede more, uh, more things.
Sadece en iyi şekilde böyle devam etmek.
O zaman birazcık da Adana Demirspor takımındaki kadroda isimler üzerinden gidecek olursak öyle bir isimle çalışıyorsunuz ki kariyeri başarılarla dolu. Zamanında Süper Lig'de Fenerbahçe'de de forma giymiş bir isim, Nani'den bahsediyorum. Onun tecrübelerinden saha içinde önümüzdeki sezon nasıl faydalanmayı düşünüyorsunuz ve onunla şimdiye kadar nasıl bir iletişim halindeydiniz?
In every way, uh, Luis is a fantastic professional.
Aslında baktığınızda Luis Nani hem saha dışında hem saha içinde kilit bir futbolcu olduğunu söyleyebilirim.
He's doing great. He came uh, to Adana Demirspor uh, when he wasn't that hundred percent fit.
Çünkü muazzam bir profesyonel, muazzam bir şekilde çalışıyor.
He's uh, becoming fit every day, and um, for sure I will use his, his qualities and, and, and his experience.
İlk geldiğinde yüzde yüz fit değildi kondisyonu. Her gün geçtikçe daha da çok kondisyonunu yakalamaya başladı.
Uh, I'm talking a lot with him, um, and he is also uh, a leader for me that he can ex uh, experience.
Tabii ki de sezon boyunca onun deneyimlerinden faydalanmamız gerekiyor.
Uh, well, he can uh, uh, talk with the players who are not that experienced and, and give his experience towards the players.
Hem baktığınızda diğer futbolculardaki iletişimimde de çok fazlasıyla yardım olacaktır.
So uh, for me, it's, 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 uh, Luis Nani is, is, uh, is a key player in, uh, in, uh, in the team, not only uh, in, in the field, but also outside the field.
Daha fazla deneyimi olmayan futbolculara onun kendi deneyimlerinden katacakları bir sürü şey var.
Takımın son katılan isimlerden bir tanesi de Dorukhan oldu. Dorukhan da aslında zaten Adana Demirspor'a katılmadan önce yaz kampına Trabzonspor'da başlamıştı. Onun önümüzdeki günlerde, maçlarda ve sezonda nasıl sorumlulukları olacak sahada?
Of course, he will be one of the key players.
Yani baktığınızda kendisi de çok fazlasıyla kilit bir isim olacak bu sezon.
Um, when Dorukhan came in, I spoke with him. Uh, he didn't have training for I think ten days, uh, he told me.
Umarım Avrupa Kupamızdaki e, yolculuğumuz da daha fazla sürer.
But he's, he's getting fit as well.
Çünkü çok fazla maç olmasını bekliyorum bu sene ve e, biliyorsunuz ki orta sahamızda rekabet dolu olmasına rağmen kendisine de söyledim ne kadar önemli bir futbolcu olduğunu.
And, and we have a very, very long uh, um, competition this year. And for, for sure, he will be one of the, one of the key players. And I told him as well, uh, he, he, he needs to have his patience.
İlk geldiğinde bize e, on gün boyunca bir boşluğu vardı aslında, antrenman yapamadı.
And uh, yeah, if we go, I hope that we are going to have a lot of games um, also in, in Europe this, this year.
O da her gün geçtikçe daha fazla fit olmaya başladı ve tabii ki de birçok maçımız olacağı için sezonun çok uzun olmasının gerektirdiği maçlardan dolayı kesinlikle kendisi de çok kilit bir isim olacak bizler için ve dediğim gibi yani herkes hazır olması gerekiyor.
And then we have um, a very uh, competitive midfield, as everybody knows, with Badu, with uh, Benjamin, with Emre, we have Yusuf. So it will be, uh, it will be good to have all the, all the players top fit and, uh, and, and that I need to choose.
Yani bütün futbolcularımız yüzde yüz hem zihinsel olarak hem de fiziksel olarak hazır olması lazım.
That's, that's the part of the, of, of the, of the
Birazcık sizin de futbolculuk döneminizden bahsetmek istiyorum. Sizi eminim unutmadığınız bir ana götüreceğim. doksan dört doksan beş sezonu Ajax'ta birlikte oynadığınız Ronald ve Frank de Boer, Seedorf, Davids, Reiziger, Rijkaard gibi altyapı oyuncuları ve Ajax sizin attığınız golle şampiyonluğu yaşadı Şampiyonlar Ligi'nde. O zamanki genç Patrick Kluivert'ın neler yaşadığını sizden dinleyebilir miyiz?
But, uh, yeah, you come in, uh, motivated, and all of a sudden you see the action from, from the left side, uh, with, with, uh, Overmars, Davids, and Davids to Frank Rijkaard, and Frank Rijkaard saw the pass and he gave him the pass, and I had one touch and then scored a goal.
Yani aslında baktığınızda çok e, kariyer değiştiren bir gol attım o maçta. Çok genç bir futbolcuydum. Yedek kulübesinde başlamıştım. Çok da daralmıştım, sıkılmıştım. Neden daha önceden oynamadım diye ve neden ilk başta oynamadım diye. Çünkü seksen beşinci dakikada girdiğimde tabii ki de o heyecan vardı.
And from that moment, yeah, it's, it's, it's so amazing how, uh, how the feeling was.
Ama bir anda sol taraftan gelişen bir aksiyon, e, Overmars'tan Davids'e top geliyor.
But, um, it was a, it was a career, uh, changing goal, of course, because I was eighteen years old, and from that moment, next year I was playing for A C Milan.
Davids Frank Rijkaard'a pas atıyor. Orada sonrasında bana top geliyor ve ben bir anda gol atıyorum ve bir sene sonrasında kendimi Milan'da buluyorum. Gerçekten inanılmaz duygular yaşadığım bir geceydi.
Peki birazcık da gelelim Türkiye'de herkesin merak ettiği soruya. <clears throat> Dünyaya yüzlerce isim kazandıran bu Ajax altyapısının sırrı nedir?
And that's the, that's a fact.
Yani baktığınızda inanılmaz bir akademiye sahip Ajax.
And, um, yeah, you have very good trainers who know how to train the youngsters.
Yani Hollanda'da hemen hemen herkes Ajax'ta oynamak ister.
And, uh, the key factor is that from the youth to the first team, they play the same system.
Bu bir gerçektir Hollanda'da. Yani Ajax'ın akademisine baktığınızda bence kilit detaylardan bir tanesi hem çok iyi hocalara sahipler bütün branşlarda onları geliştirebilecek, futbolcuları geliştirebilecek hocalara sahip.
So if you go from year to year to another team, it's, it's and you know what position you have, it's very easy to implement yourself. It's not that you play different system in the different teams.
Hem de her yaş grubunda aynı taktikle geliştiriliyor futbolcular.
So, um, yeah, that's what the, that's what is, is, is a key factor in, in a good youth academy.
Yani futbolcular yaş gruplarından diğer yaş gruplarına geçişte kendilerini hep aynı taktikte buluyorlar ve o taktikte kendilerini tekrardan hızlı bir şekilde adapte edebiliyorlar ve orada gelişimine devam edebiliyorlar.
If, if you know what, uh, what kind of position you play, you go to the next, uh, team, easy to, to, um, to implement yourself. So I think that that's, uh, that's the most important thing, that the youth academy is that you train the players in the right position so they can develop themselves in the other, in the other teams.
O yüzden bu konuda gerçekten çok fazlasıyla iyi bir akademiye sahip olduklarını söyleyebilirim.
Evet, şu an Adana Demirspor Teknik Direktörü olarak Türkiye'desiniz ama bu Türkiye'ye sizin ilk ayak basışınız değil. İlk olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında geliyorsunuz. Bursa'da milli takımımızla karşı karşıya geliyorsunuz. O güne dair neler hatırlıyorsunuz? Evet, yıllar geçti üzerinden ama neler kaldı aklınızda?
Uh, until a certain moment, of course.
O zamanlarla alakalı hatırladıklarım, yani Türkiye'deki insanları biliyorsunuz çok duygusal bir yapıya sahipler.
Uh, you need to respect that. Um, but if you play at home and you have such a public behind you, uh, that's, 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 that's fantastic.
Bunu da saygı duymak lazım.
You know, that's what, uh, what players want, to have, uh, the, the crazy fans, uh, shouting, uh, to, to get the team to an, uh, to a victory.
Tabii ki de bir deplasman ekibi olarak buraya geldiğinizde o taraftarı görmek, onların kendi takımına verdiği desteği görmek ister istemez sizi etkiliyor futbolcu olarak. O yüzden bir futbolcu olarak her zaman bu tarz durumlarda her zaman konsantre olman gerekiyor.
And I think that, uh, if you, if you come as an away team, you have, you have the problem. You know, it, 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 you know, it does something in your mind, and, uh, you know, you have to be, uh, with your, with your, with your mind, uh, really, really focused on, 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 on the game, and don't distract, um, um, from, from the audience.
Yani kendi işine odaklanman gerekiyor. Tabiri caizse çok iyi bir şekilde fokuslanman gerekiyor. Yani onun haricinde dediğim gibi o delice olan taraftar coşkusu, onlar benim çok fazlasıyla aklımda kalan detaylar.
And that's for me the most important thing.
Milli takımın ardından bir de tabii kulüp macerasına da aslında Türkiye'de boy gösterdiniz. iki binde Beşiktaş, iki bin birde Fenerbahçe ve iki bin ikide Galatasaray'la karşı karşıya geldiniz oynadığınız kulüp takımlarında. Ee, o dönemdeki Türkiye'deki futbol atmosferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Arada sizce nasıl gelişmeler yaşandı? Bu konuyla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
Well, I don't say it will it, it, it improved.
Yani ben o zamanlardan bu zamana gelişti mi gelişmedi mi bir şey diyemem, bu konuyla alakalı daha fazla deneyimlemem gerekiyor ama o zamanlardan aklıma kalan gerçekten e, inanılmaz bir coşku, bir tutku ve bu duygulu atmosferde oynamak, o seyircilerin o çıkardığı o sesler, e, ya belki de e, futbolcu dönemimdeki kalan en fazla beni etkileyen e, taraftarlar olmuştur.
It is just uh, if you come uh, as an away team and you come in a stadium like uh, Fenerbahçe, uh, Beşiktaş or, or Galatasaray, it's, it's uh, hectic. It's really hectic, and the noise that the fans are making is, is uh, unbelievable. I think that um, they're the, the, the loudest uh, crowd in, in, in what I came uh, as a football player, and uh, that, that's a good thing, because the emotions and, and, and the passion of football that, that, uh, that's in, in, in Turkey is, is amazing.
İşte Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe gibi taraftarlar. Ama dediğim gibi yani Türkiye'de inanılmaz böyle bir e, tutku var futbola karşı ve bunu size hissettiriyorlar ve siz bir futbolcuysanız, e, iyi bir seviyede oynuyorsanız tabii ki de bunlar için oynuyorsunuz.
And you know, um, it, it's fantastic as, uh, to experience this as a player, but also as a coach.
Hayalinizi her zaman bu şekilde süslemişsinizdir.
You know, it's, uh, it's, it's just uh, it's boiling.
E, gerçekten tabiri caizse Türkiye'deki o coşku ve tutku e, stadın kaynamasına, hani kaynıyormuş gibi hissettiriyor ve bu tabii ki de tüyler ürperten bir duyguya da e, yol açıyor.
You know, the, the, the stadium is boiling, and, uh, you know, if you if you are a player at a high level, that's what you want. That's what you do uh, all the trainings for, to, to come in, in those kind of atmospheres.
Ee, zannediyorum ki sizin aslında futbol yeteneğiniz oğlunuza da geçmiş ki Justin bu sezon Premier Lig'de kendi takımında boy gösterecek. Onun bu sezon nasıl bir performans göstereceğini düşünüyorsunuz? Ne kadar iletişim halindesiniz? O sizden ne kadar fikir alıyor? Siz onun e, kariyerinde ona ne kadar yol gösteriyorsunuz? Bununla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
Under the seventeen, uh, I got Ruben, who's playing for Utrecht uh, in Holland, and of course Justin.
Yani aslında baktığınızda her gün her gün konuşuyorum e, çocuklarımla. Sadece e, Justin yok hani genetiğimi verdiğim.
Um, yeah, he asked me sometimes uh, advice, of course.
E, söylemek gerekirse Shane var mesela, U on yedide Barcelona'nın altyapısında oynuyor.
I'm, I'm not a dad who, uh, who say that he needs to do this and he needs to do
E, ve e,
Ruben.
that. But if he, if he wants to know something or get some advice, of course, uh, he knows where to find me.
yani Ruben ve Ruben de var mesela. E, Ruben de Utrecht'te oynuyor. E, Justin şu anda beş yıllık bir sözleşme imzaladı Bournemouth'la.
And we talk daily about, um, about football.
İki tane e, hazırlık maçı oynadı.
Uh, he, uh, he just signed a five-year deal with, uh, Bournemouth, and, uh, he's very happy.
Hepsi de iyi gitti ama her gün konuşurken tabii ki de biz her gün futboldan bahsediyoruz.
Uh, and next week uh, is starting his uh, competition as well.
Ama ben e, şöyle bir baba değilim mesela.
He played um, already two, um, two uh, friendly games, and it went well.
Hani şunu yapman gerekiyor, bunu yapsaydın daha iyiydi falan. Ama kendisi tavsiyelerde bulunmamı istediğinde nerede bulacağını biliyor.
So um, I'm happy for him.
Şunu merak ediyorum. Şimdi dünkü maçı izledik. Siz de iki farklı resmi maç izlemiş olma fırsatı yakaladınız. Hangi bölgelere transfer ihtiyacı olduğunu düşünüyorsunuz? Ee, farklı farklı isimler geçiyor. Özellikle santrafor bölgesinde. Bu konuyla alakalı neler söyleyebilirsiniz?
Yani şunu söyleyebilirim.
Um, yes, Uh, I would like to have another striker because everybody knows that Fredrik Gulbrandsen uh, left the club.
Bir forvete daha ihtiyacımız var. Herkesin de bildiği gibi Fredrik Gulbrandsen takımdan ayrılmış bulunmakta.
So uh, the only striker that we, uh, we, what we have left, who is doing very well at the moment, is Sheriff N D I.
Bazı nedenlerden dolayı, ailevi problemlerden dolayı ama şu anda çok iyi bir forvetimiz var. Şerif Ndiaye çok da iyi performans veriyor ama tabii ki de onun yanında da ona yardımcı olabilecek ya da daha fazla katkı verebilecek de bir forvete ihtiyacımız var.
And we need it. We need a striker. Yes.
Çok teşekkür ederiz tüm sorularımızı yanıtladığınız için. E, röportajın sonuna geliyoruz. E, umarız ilerleyen günlerde tekrar uzun uzadıya farklı röportajlar yapabiliriz diyelim ama şu an için röportajın sonuna geliyoruz. Evet. Adana Demirspor Teknik Direktörü Patrick Kluivert'la yaptığımız özel röportajın sonuna geliyoruz. Hoşça kalın.